Hepinize selamlar. Nasılsınız bakalım? Evet, bugün sizlerle artık Scratch'e giriş yapmak istiyorum. Bu yüzden de koordinat sistemini artık anlatmaya başlamayı düşünüyorum. Çünkü Scratch yaparken kuklaların hareketinde işimize yarayacaktır. O yüzden de koordinat sistemi videosu çekmek istedim. Bu arada Scratch'in yine tekrar söyleyeyim, önceki videolarda söylemiş olabilirim. Scratch'te ilk işletim sistemi yapacaktık ama böyle bir oyun, kısa bir oyun tasarlamak istediğim için önce kısa oyun projesiyle başlamak istiyorum. O yüzden yani söyleyeyim. Neyse, vakit kaybetmeden başlayalım. Evet. Bugün koordinat sistemini anlatacağız sizlerle birlikte. Burada gördüğünüz koordinat sistemi var. Zaten Small Basic'te anlatmıştım. Burası x eksenimiz. Burası da y. Evet. Şimdi burada bölümlerin isimlerini vermek istiyorum. Burada bir nokta var arkadaşlar. Burası 0'a 0 noktası. Buna biz orijin diyoruz. Koordinat sisteminin merkezi. Evet. Bir de koordinat sisteminde bir konumu nasıl yazarız arkadaşlar? Öncelikle böyle parantez açıyoruz. Başa x, başa da y konumun, evet, ikincisine y konumu yazarız, özür dilerim. Evet, konumunu böyle yazarız. Şimdi burada bölgelerimiz var. Bu bölgede kaçıncı bölge olduğunu hemen yazalım. Burası ikinci bölge, burası birinci bölge, burası üçüncü, burası da 4. Evet, böyle 4 bölgemiz var arkadaşlar. İkinci bölgede x eksi oluyor, y de artı oluyor. Bir de ikisi de artı oluyor. 3'te ikisi de eksi oluyor. 4'te birincisi artı, ikincisi de eksi oluyor. Evet, bu şekilde. Şimdi bir cismin, bir kuklanın konumunu nasıl belirleriz? Şimdi buraya bir tane nokta çizelim. Burada olacak. Evet. Şimdi burada önce x'i bir sayalım. Buradan başlayalım. 1, 2, 3, 4. Şu konumda biraz çıkmış oradan. Evet, burası 4. Buna isim verelim. A olsun. Buraya A'nın x ek konumunu yazıyorum. Tabi burada x geride olduğu için bu eksi olacağından dolayı eksi 4 da geride. Şimdi y konumuna bakalım. 1, 2, 3. Evet. Bu da ikinci bölgededir. Evet, şimdi birinci bölgede bir konum yapalım. Bu da burada olsun. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet. Y konumu 7'de. Buna B diyelim.
Tabi buna dikkat edelim. Bunu başa x yazıyoruz. Y konumuna ikincisine. 7 yazdık. Buradan sayalım. X'e 1. Evet. Bu da birinci bölgede. Şimdi C'ye gelelim. C konumu da dördüncü bölgede olsun. Şuraya yapalım. Sayalım. 1, 2, 3. Evet. X konumumuz 3. Şimdi Y konumuna bakalım. 1, 2, 3. Evet. Bu da aşağı gittiği için eksi 3. Bu da dördüncü bölgede. Sırada D var. Bunda artık üçüncü bölgede kalıyor. Burada belirleyelim bir noktayı. Bu da burada olsun. Burada sayalım. 1, 2. Evet. X konumu eksi 2. Y konumunu sayalım. 1, 2, 3. Evet, bu da aşağı gidiyor. Eksi 3. Bu da 3. bölgede. Evet, yani burada yukarı çıkarken böyle artı oluyor. Şuralar artı, bu Y konumunda. Burası eksi. X konumunda burası eksi, burası artı. Zaten basit. Yukarı çıkarken de burada şu aralığı bir birim kabul etsek. Burada da birer birer sayacaksınız. 1, 2, 3, 4. Evet, koordinat sistemi bu kadar. Scratch'te peki bundan hareketi nasıl yaparız? Onu da anlatmak istiyorum. Hazır koordinat sistemini anlatmışken o zaman Scratch'e geçelim. Evet. Şimdi gelelim Scratch'e. Öncelikle Scratch'in arayüzünden biraz bahsetmek istiyorum. Burada dosyayı yeni bir proje oluşturmak isterseniz buradan yeni proje oluşturabilirsiniz. Buradan da üzerinizde çalıştığınız bir proje varsa kaldığınız yerden devam etmek amacıyla buradan yükleyebilirsiniz. Kaldığınız yerden devam etmek istiyorsanız da projeyi kaybetmemeniz amacıyla buradan da kaydediyorsunuz. Buradan da dil seçiyorsunuz, zaten oraya girmeyeceğim. Basit. Buradan da öğrenmek istiyorsanız buradan herhangi bir dersi öğrenebilirsiniz. Animasyon, sanat, müzik, oyun, hikaye. Oyunu zaten anlatacağız. Buradan da projenizin ismini yazabilirsiniz. Mesela biz koordinat sistemini anlatıyorduk. Burada kukla nasıl hareket edilir mesela. Onu öğreteceğim. O yüzden buraya kukla hareketi diye bir başlık yazalım. Evet. Burada da işte kodlarımızı yazıyoruz falan filan. Burada kodlarımız yer alıyor. Hareket, görünüm, ses, olay, kontrol, algılama, operatör, değişken, blok. Evet. Burada da kukla seçimi yapıyoruz. Zaten burada başlangıçta bir yeni proje oluşturmak istiyorsanız projeyi açtığınızda karşınıza bir kedi kuklası çıkacaktır. Kedi kuklasıyla hareket yapabiliriz ama isterseniz başka kukla da seçebilirsiniz. Mesela burada kukla seç var ya, buradan büyütece basabilirsiniz veya buna basabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Eğer kendiniz bir proje çizmek, yani proje demişim, özür, kukla çizmek istiyorsanız o zaman şurada çizim butonu var arkadaşlar.
Mesela burada eğer çöp adamlı bir oyun yapmak istiyorsanız böyle bir çöp adam kuklası çizebilirsiniz. Yani çok kötü oldu. <laughs> Neyse, buna girmeyeceğim. Ondan sonra buraya basınca da zaten karşınıza rastgele bir kukla çıkıyor. Mesela buna basalım. Bakın gördüğünüz gibi yemek aracı çıkıyor. Yemek kamyonu düt düt. Neyse. Buradan da internetten bir kukla indirirsiniz. O kuklayı kullanmak istiyorsanız buradan kuklayı yükleyebilirsiniz. Neyse. Ondan sonra da dekorumuz var işte. Böyle boş bir dekor. Mesela koordinat sistemi dekoru falan bulunuyor burada. Onu açalım. Oradan daha iyi anlaşılabilir. Burada XY grid oluyor. Bunu açalım. Evet. Şimdi bu kediyi birazcık küçültelim. Veya bir kare üzerinden anlatsak daha iyi olur diye düşünüyorum. Hatta durun. Şöyle yapalım. X, Y pardon. 20 piksel olur. Evet. Şu grileri görüyorsunuz. Bir mavi çizgilerimiz var. Bir de gri çizgilerimiz var. Doğru parçaları. Bu griler bizim eksenlerimiz oluyor. Gördüğünüz gibi şu dikey olan Y, yatay olan da X. Bunları renklendirelim. Bunlar mesela beyaz olsun. Şu maviler. Buradan doldur yaparak burada bölge seçerek doldurabilirsiniz bitmap'e özel. Bu bitmap türünde vektöre dönüştürebiliriz isterseniz, ama vektöre dönüştürünce de tabii burada öyle o kadar kolay olmuyor. O yüzden bunu geri alalım. Mavileri beyaza çevirelim. Hatta dur, mavi öyle kalsın da yoksa anlaşılmayabilir. Siyah yapalım. Pardon. Evet. Tamam. Şimdi buradan da büyütebilirsiniz veya küçültebilirsiniz projenizi incelerken. Evet, başlayalım. Buradan kedinin boyutunu ayarlamak istiyorum. Bu çok büyük çünkü. 25 yapalım bunu. Hatta bir kare yapalım. Evet. Şimdi bu şu anda vektör konumundayız. Burada kare yaparken bunu seçiyorum tabii ki de. Kontur burada kenarlarını ayarlayabilirsiniz. Burada boyutunu ayarlayabilirsiniz. Burada rengini ayarlayabilirsiniz. İsterseniz kırmızı, isterseniz mavi. Buradan da kalınlığını ayarlıyorsunuz. Ben buna girmeyeceğim. Bir tane mavi olsun. Mavi bir kare. Şöyle birazcık büyütelim. Biraz düzgün bir kare çizmek istiyorum çünkü. Şöyle.
2'ye 2 birimlik bir karemiz oldu. Tamam. Neyse, vakit kaybetmeden hemen hareketi ayarlayalım. Şimdi konum ayarlamayı nasıl yapacağız? Öncelikle proje nasıl başlatılır bunu biliyorsunuz. Burada bayrağımız var. Bunu tıklayarak projeyi başlatabiliriz. Bayrağa tıklandığında ben şu orijine göndermek istiyorum bu kare arkadaşı. Bunu nasıl yapacağız? Orijine dedik zaten 0'a 0. O yüzden buradan bayrağa tıklandığında kodunu alıyorum ve altına da 0'a 0. X0, Y0. Evet. Beyaz tahta kısmında da anlattığım gibi X de 0, Y de 0 burada orijin. Şimdi bakalım. Evet, gördüğünüz gibi karemiz merkeze doğru gitti. Şimdi bu Y konumuyla X konumu değiştir kodlarına bakalım. Burada ne kadar gitmek istediğini ayarlamak için buraya değeri gireceğiz. Mesela bir birim gitmek istiyoruz. O zaman buraya 1, buraya 1. X konumunu 1 değiştir yaparsak o zaman ne olur? Bakın kare sağa doğru gidiyor. Çünkü X'te pozitif, bunu sağa doğru gidecek. X'te pozitif kısım sağa doğru, eksi kısımda sola. Yani bunu ben x eksi 1 yaparsam bakın sola gidiyor. Şimdi Y konumuna bakalım. Zaten Y konumunda pozitif kısım buraya gidiyor. Eksi kısım da aşağı gidiyor. Şimdi bunda bakalım. Y konumunu 1 değiştir dersem bakın yukarı çıkıyor. Eksi 1 dersem bakın aşağı gidiyor. Evet, şimdi hani oyun oynarken mesela bir özellikle kroki oyunlarında, yani böyle kuş bakışı oyunlarında GTA Chinatown Wars veya GTA 1, GTA 2, GTA Advance oyunlarından falan oynadıysanız bilirsiniz. Ok tuşlarını veya WASD tuşlarına basarken bunu nasıl hareket ettiririz? Mesela ben W tuşuna bastığımda yukarı gitmek istiyorum. Buradan mesela boş tuşuna basınca kodunu alıyoruz. Bunu tabii W yapıyoruz. W tuşuna basınca Y konumunu şu kadar değişti. Tabii bunu 1 yapacağız yukarı gitmesi için. Şimdi W tuşuna basıyorum. Yukarı gidiyor. Tabii diğerleri de çok basit. S tuşuna basılınca da X konumunu, ay pardon, X konumu değiştireyim. Y konumu da eksi 1 değişecek. Buradan S'yi seçiyorum. Evet. Bakın bu kare aşağı doğru gidiyor. Evet. Bir de A ve D'yi de ekleyelim. A'da böyle sola gideceği için A'ya basınca sola gidiyor ya. O yüzden Y konumunu kullanmayacağız burada. X konumu gelecek araya. Sola gidince zaten eksi 1 değişmiş oluyor. Evet, sola gidiyor A tuşuna basılınca. Evet, son olarak D. Buna da 1 değiştir diyeceğim. Ve sağa gidiyor gördüğünüz gibi. Evet, hareket kısımları bu kadar bu iki boyutlu oyun için. Daha gelişmişlerini de araştırıp size de anlatırım.
Şimdi hem burada hem bu W, A, S, D tuşlarını kullanarak hem ok tuşlarıyla gitmek istiyorsa o zaman şöyle bir şey yapacağız. Sürekli tekrarla, sürekli tekrarla kodunu alırsak bu kod çalışmaz çünkü bir şey oluyor mu olmuyor mu onu kontrol eder. Sürekli tekrarla döngü kodu olmadığı için bitirir ve o kodlar çalışmaz. O yüzden sürekli tekrarla koduna ihtiyacımız var. Eğer ise kodlarını buraya alalım. Ve bu kodları buraya sürükleyelim. Şimdi operatörlerde bizim mantık bağlaçlarımız var. V veya değil gibi operatör. Biz burada bu V mesela ikisinde de 1 olması lazım. Yani 1 ve 1 1. Onun dışındakiler 0 oluyor. Veya da ikisinden biri çalışacak. O yüzden veya kodunu alıyorum. Buraya koyuyorum. Evet. W ve yukarı ok tuşuna basıldığında Y konumu 1 değişecek. W seçtik. Sonra yukarı ok. Pardon. Ve S aşağı ok. Pardon. Bu çıkaralım. Bunda A ve sol ok. Diğerlerinde de D ve sağ ok. Evet. Bunları kaldıralım. Şimdi çalıştıralım bakalım işe yarayacak mı? Buradan tam ekran yapıyorum. Evet. Öncelikle W'ya basalım. Bakın bu sefer böyle direkt hareket ediyor. Yani önceki gibi şu tuşuna basılınca kodlarını çalıştığında önce böyle yapıyor, sonra duruyor, sonra birkaç saniye bekleyip böyle devam ediyor. Ama o eğer ise veya kodlarını eklediğimizde bakın böyle direkt gidiyor. Biraz daha iyi oldu. Burada mesela aralıkları kaç birim onu öğrenelim. Mesela şu an 0'da 0'dayız. Buradan 1, 2, 3 mesela tam olmuyor ama yani tahminen 20 birim gibi. Y eksi 1'de. Şu anda y ekseninin üzerinde 0.
Neyse, yani burada her birim 20 birim varsayıyoruz. Yani 10'a yakın, 20'ye yakın bir değer. Neyse, kukla hareketleri kodları bu kadardı işte. Umarım anlamışsınızdır. Bundan sonra artık Scratch'te oyun yapmaya, oyun tutoriallerine artık başlayacağız. Evet, bugün videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve içeriklerimi seviyorsanız da kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.